Açın kapıyı anneciğim.
Çocuk korktu, bırak.
Çocuğunun babasını sattın sen.
Sana
Sen eski Hira değilsin, ben de eski Yekta değilim.
Defol git evimden.
Bilmem gereken bir şey mi var?
Karımsın sen.
Uzak dur benden.
Esaret dizisinde Afife'nin hastalığı bütün dengeleri değiştiriyor. Afife sonunda hasta olduktan sonra ölüme bu kadar yakınken aklı başına geliyor ve oğlunun kızıyla kavuşmasını istiyor, derhal kötü niyetli olan Yekta'nın elinden kurtarması için Orhun'a kızından bahsediyor. Orhun bütün umutlarını yitirmişken öğrendiği bu gerçekle hayatındaki en büyük iyi haberi almış olacak ve hemen Hira ve Sahra'yı kurtaracak. Bununla birlikte Afife'nin sonu ise en azından bu anlamda gelmeyecek, çünkü itiraf etmiş olması Orhun'un da ona karşı biraz yumuşamasına neden olacak. Ama maalesef Hira ve Orhun ilişkisi öyle kolayca normale dönmeyecek. Çünkü Yekta belası hep onların başında olacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Nerede?